Sevgili öğrenciler merhaba. Hasan Güler'le Türkçe dersine hoş geldiniz. Bugün yapılarına göre sıfatlar videosuyla karşınızdayım. Peki hangi başlıkları ele alacağız? Yapılarına göre sıfatları, basit sıfatlar, türemiş sıfatlar, birleşik sıfatlar, birleşik sıfatları kendi içerisinde anlamca kaynaşmış birleşik sıfatlar ya da kaynaşmış birleşik sıfatlar olarak da karşınıza çıkabilir. Kurallı birleşik sıfatlar olarak kendi içerisinde ayıracağız. Özellikle burada birleşik sıfatların daha önemli olduğunu unutmamamız gerekir. Yapılarına göre dediğinde zaten biz sözcükleri yapılarına göre ayırdığımızda basit, türemiş ve bileşik olarak ayırıyorduk. Aynı mantık sıfatlar içinde geçerli. Sıfatları basit, türemiş ve bileşik sıfatlar olmak üzere 3 başlık altında ele alacağız. Peki nedir basit sıfatlar? Basit sıfat demek yapım eki almaz, başka bir sözcükle birleşmez ve basit sıfatlar kök durumundadır. Tekrar ediyorum, yapım eki almaz, başka sözcükle birleşmez ve kök durumunda olan sözcüklerdir. Örneğimize baktığımızda 4 yolcunun valizi kaybolmuş. 4 yolcu sayı sıfatı var burada ve 4 sözcüğü yapım eki de almamış, başka sözcükle de birleşmemiş ve kök durumundadır. O zaman buradaki sıfat basit sıfattır. Adamın kırmızı bir arabası vardı. Bir araba, yine bir sözcüğümüz basit. Kırmızı araba dediğimizde yine kırmızı da sözcüğümüz hiçbir ek almadığı için basittir. Gelelim türemiş sıfatlara. Türemiş sıfatları yapım eki alır. Burada sözcüğün kökünün isim ya da fiil olmasının hiçbir önemi yoktur. Önemli olan sözcüğün bir yapım eki alması ve sıfat görevinde kullanılmasıdır. Kirli çamaşırlarını etrafa atma. Kirden kirli olmuş. Burada bir yapım ekimiz var ve kirli sözcüğü çamaşır sözcüğünü nitelemektedir. O zaman kirli türemiş bir sözcük olduğu için ve sıfat görevinde kullanıldığı için türemiş sıfattır. Bizi soğuk bir kış bekliyor. Soğumaktan soğuk sözcüğümüz yapım eki almış ve bir ismi nitelediği için türemiş sıfat görevinde kullanılmıştır. Gördüğünüz gibi kirden kirli isimden de gelebilir. Soğumaktan soğuk fiilden isim de olabilir. Birleşik sıfatlara gelince birleşik sıfatları kendi içerisinde anlamca kaynaşmış birleşik sıfatlar ve kurallı birleşik sıfatlar olmak üzere ayıracağız. Anlamca kaynaşmış birleşik sıfatlar iki sözcüğün bir araya gelerek oluşturduğu Bir araya gelmesiyle oluşan sözcüklerdir. Birkaç adam bu işi bitiremez. Bir ve kaç sözcüğünün oluşması sonucu, birleşmesi sonucu birkaç adam isimden önce geldi mi? Geldi. Yani sıfatların en temel özelliği isimlerden önce gelmesidir. Burada hiçbir iş kolay değil. Hiç ve bir sözcüğü birleşmiş ve nasıl iş? Hiçbir iş şeklinde karşımıza çıkmış. Açık göz kadın çocukları kandırmış. Açık ve göz sözcükleri birleşmiş. Açık göz kadın. Vurdum duymaz bir insandı. Vurdum ve duymaz sözcüğü birleşmiş. Nasıl insan? Vurdum duymaz insan. Akşama zeytinyağlı dolma yaptım. Zeytin ve yağlı birleşmiş. Nasıl dolma? Zeytinyağlı dolma. Yani sözcüğümüz mutlaka sıfat görevinde kullanılmak zorunda ve bileşik sıfatlarda en az iki sözcüğün bir araya gelerek oluşması gerekmektedir. Şöyle belirtelim bunları. Zeytin ve yağlı. Peki sorularda karşımıza daha çok çıkan hangisidir? Özellikle kurallı birleşik sıfatların oluşumu ile ilgili ve bu başlığımız daha çok çıkmaktadır arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde birleşik sıfat vardır dendiğinde bu anlatacağım kurallı birleşik sıfatlar karşımıza daha çok çıkacaktır. Takısız birincisi, peki bunların nasıl oluştuğunu madde madde ele alacağız. Birincisi, takısız ad tamlamasının sonuna li eki getirilerek. Takısız ad tamlaması neydi? Tamlananın yani ikinci sözcüğün neyden yapıldığını ya da neye benzediğini. Tahta kapı. Neyden yapılmış kapı? Tahtadan. Zeytin göz. Göz neye benzedi? Zeytin. İşte bu takısız ad tamlamasının sonuna ne getireceğiz? Li'yi getireceğiz ve takısız ad tamlaması sıfat görevinde olacak. Tahta kapı, lı getirdim. Tahta kapılı ev, yani bunu ne yaptı? Niteledi. İşte bu oluşuma biz ne diyeceğiz? Kurallı birleşik sıfatlar. Birleşik sıfat olarak bilmeniz de yeterli olacaktır. Zeytin göz. Yine takısız ad tamlamasının sonuna li'yi getirdim. Zeytin gözlü kız. Yani buradaki bu sözcüğümüz ne oldu? Tamlayan görevinde kullanıldı. Yani sıfat tamlaması oluşturdu. Takısız ad tamlamasının sonuna li getir ve sıfat yap. Birincisi buydu. Devam edelim. Bir diğer oluşumuz sıfat tamlamasının sonuna li eki getirilerek. Az önce takısız isim tamlamasına getirdik. Bu defa ise sıfat tamlamasının sonuna li getireceğiz ve sıfat tamlamasını tamlayan görevinde kullanacağız. Kızgın bakış, bu sıfat mıdır? Nasıl bakış? Kızgın bakış. Bunun sonuna ben ne getirdim? L, li, lu, lu olabilir, değişebilir. Kızgın bakışlı adam. Nasıl adam? Kızgın bakışlı. Niteledi mi? Evet. Çok para. L getirdim.
Çok paralı adam. Sarı kazak, sarı kazaklı çocuk. Güzel bahçe, güzel bahçeli konak şeklinde sıfat tamlaması kurduk ve bileşik sıfatı oluşturmuş olduk. Bir diğer oluşum şekli sıfat tamlamasında ad ile sıfatın yerini değiştirip ada üçüncü tekil yani i iyelik ekini getirerek yapabileceğiz. Adla sıfatın yerini değiştir ve üçüncü tekil iyelik eki i getirerek yapacağız. Örneğin kırık kol. Yapmamız gereken ilk iş nedir? Yerini değiştirmek, kolu kırık ve ne getirdik? İyelik eki getirdik. Nasıl çocuk? Kolu kırık çocuk. Yani burada tamlayan görevini üstlendi. Kapalı kutu değiştirdik. Kutusu kapalı. Gördüğünüz gibi aldı. Kutusu kapalı televizyon. Temiz ev değiştirdik. Evi temiz. Evi temiz kadın. Nasıl kadın? Evi temiz kadın. Başlıklara biraz hakimiyetinizin olması lazım. Soruda nasıl bir oluşumu olduğunda tahminde bulunmak için bunu sana zaten nereyi verecektir? Şu kısmı verir. Kolu kırık, işte kırık kol olduğunu, yer değiştiğini biraz soru çözerek bunlar pekiştirilebilir. Sayı sıfatıyla oluşmuş tamlamaların sonuna lık. Bakın arkadaşlar aynı mantıkla işliyor aslında. İşte takısız isim tamlamasının sonuna lığı getirmek, sayı işte sıfat tamlamasının sonuna lığı getirmek, sayı sıfatının sonuna lık getirmek gibi benzer şekillerde oluşuyor. Örneğimize baktığımızda 100 gün sayı sıfatı sayısını bildirdi 100 gün. Bunun sonuna lık getirdim ve bunu tamlayan görevinde kullandım. 100 günlük maraton. 80 sayfa, sonuna ne getirdim? Lık getirdim. 80 sayfalık kitap şeklinde oldu. Bir diğeri belirtisiz ad tamlamasında tamlanan eki yerine li eki getirilerek. Belirtisiz ad tamlamasında tabii ki arkadaşlar bu konuda tamlamaları çok iyi bilmeniz lazım. Yani öncesinde tamlamalara hakimiyetiniz yüksek olması lazım. Şimdi ben burada belirtisiz ad tamlaması dediğimde, belirtisiz ad tamlamasını sıfat tamlaması dediğimde ya da takısı ad tamlaması dediğimde bunlara hakimiyetiniz yoksa bu konuyu anlamanız zordur. Bunun öncesinde sıfatlarla, tamlamalarla ilgili hazırlamış olduğum bir video var. Onu da izleyebilirsiniz. Hem tamlama konu anlatımı hem de tamlamalarda dikkat edilmesi gereken tamlamaların özellikleriyle ilgili bir video paylaşmıştım. Oradan daha öncesinde onu izlerseniz daha faydalı olacaktır. Belirtisiz ad tamlamasında neydi? Hatırlatalım yine de. Belirtisiz ad tamlaması birinci sözcüğün ek almaması, ikinci sözcüğün ek almasıydı. Tamlanan eki yerine tamlanan ikinci sözcük li. Yani tamlanan ekini sileceğiz. Onun yerine li yazacağız. Örneğin köy yumurtası. Tamlanan ekimiz ne burada? I. S kaynaştırma.
Bunun yerine lığı getirdik bakın. Köy yumurtalı kahvaltı. Nasıl kahvaltı? Köy yumurtalı kahvaltı. Bebek kokusu. Bunun yerine ne getireceğiz? Lığı getireceğiz. Bebek kokulu havlu. Havlu. Sonuçta ne yapıyor? Sıfat görevinde kullanılıyor. Bir başka oluşumu son olarak ad soylu sözcükleri durum ekleriyle bağlayarak ve bu sözcükleri sıfat görevinde kullanarak. Elden düşme araba. Bakın den ekiyle bağladık. Nasıl araba? Elden düşme araba. Köyüne aşık adam. Yine burada e hali. Nasıl adam? Köyüne aşık adam şeklinde bileşik sıfatı oluşturabiliriz. Arkadaşlar özellikle az önce söylediğim gibi ikinci kısımda yer verdiğim, ikinci başlıkta yer verdiğimiz bileşik sıfatların oluşumu son derece önemlidir. Onlara biraz daha dikkat ederseniz önemlidir. Yani anlamca kaynaşmışı görürsünüz ancak şu kurallı bileşik fiillerin oluşum şekillerine biraz daha dikkat etmeniz gerekir. Çok basit. Takısız ad tamlamasının sonuna li'yi getireceğiz. Sıfat tamlamasının sonuna li'yi getireceğiz. Sıfat tamlamasında ad ile sıfatın yerini değiştirip üçüncü tekil iyelik eki getirerek kullanacağız. Sayı sıfatıyla oluşmuş tamlamaların sonuna lık eki getireceğiz. Belirtisiz ad tamlamasında tamlanan eki yerine li'yi getireceğiz. Ad soylu sözcükleri durum ekleriyle bağlayarak kullanacağız. Kısacası bu verdiğimiz örneklerin hepsinde bir sıfat tamlaması ortaya çıkacak. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.